Milli ara olmasına rağmen, milli araya girilmesine rağmen gündem yoğun. Herkes teknik adam kim olacak diye zihninde sorular dolaştırıyor. Benim de bu aralar ilkokul arkadaşlarımdan tutun, yani bu döneme kadar birlikte olduğumuz dostlarımın tamamı neredeyse aradı. Süleyman abi sen bilirsin veya Süleymancığım sen bilirsin teknik adam kim olacak diye. Ben de hepsine <laughs> aynı yanıtı verdim. Bilsem direkt Hürriyet'in gazetenin manşeti bu olur diye. Tabii ki niyet okumak gibi bir duruma düşmek istemem ama tabii ki konuşulan bazı isimler var. Fenerbahçe bu milli arada büyük bir ihtimalle yeni teknik adam konusunda kararını verecek. Ben bugün yarın birkaç gün içinde en fazla çarşambaya kadar teknik adam koltuğuna kimin oturacağını karar vereceğini düşünüyorum. Tabii adı dolaşan yerli isimler var. Yine adı telaffuz edilen iki tane de yabancı teknik adam ismi var. Onların olma ihtimali, bunların arasından bir teknik adamın seçilme ihtimali çok yüksek tabii ki. Kimdir onlar? Yabancı teknik adamlar arasında biraz da Devin Özek etkisiyle Roger Schmidt çok konuşuluyor biliyorsunuz. Eğer yabancı isim olacaksa birinci sırada Roger Schmidt olarak gözüküyor. Ama Terzic ihtimalini de yabana atmayalım arkadaşlar. O da yabancı olacaksa olabilme ihtimali yüksek olan isimlerden biri. Yerli isimler ise tabii ki ağırlıklı olarak birinci alternatif. Bu arada tabii birçok insanla da görüşüyorum. Yani Fenerbahçe yönetiminden olmasa da yönetime yakın, dolaylı yönden yakın olanlar, Sayın Aziz Yıldırım'a dolaylı yönden yakın olanlar, Sayın Saadettin Saran'a dolaylı yönden yakın olanlar, herkesle bir nabız yoklaması şeklinde görüşmeler yapıyorum bu arada. O yüzden de ilginç isimler tabii telaffuz ediliyor. Mesela bugün Abdullah Avcı ismini duydum ve ama dedi baştan A diye söylemeyeceksin ve ağzın açık kalmayacak dedi söyleyeceğim isme. Söyle bakalım dedim. Abdullah Avcı ismi de konuşulmuş dedi. Yönetimden iki isim Abdullah Avcı ismini telaffuz etmiş ama genel yönetim asla demişler ve kabul etmemişler. Abdullah Avcı ihtimali ortadan kalktı tabii ki ama görüşülmesi de ilginç biliyorsunuz. Emre Belözoğlu sportif direktörlük yaptığı dönemde de yani oyuncuyken de Abdullah Avcı'nın ismi geçmişti Fenerbahçe'de ama hem taraftar nezdinde hem o zamanki yönetimler hepsi karşı çıkmıştı ve böyle bir olay yaşanmadı Fenerbahçe'de ama şimdi tabii ki favori olarak İsmail Kartal öne çıkmakta sevgili dostlar. Bunun yanı sıra Emre Belözoğlu ismi telaffuz edilen isimler arasında tabii ki Volkandemirel de telaffuz edilen isimler arasında ama İsmail Kartal'dan sonra en çok istenilen Sayın Aykut Kocaman olduğunu netlikle söyleyebilirim. Yani kiminle konuşsam herkes diyor ki yani İsmail Kartal gelir ama keşke Aykut Kocaman gelse. Bu yönetim inadı bıraksa Aykut Kocaman'a dönse, Aykut Kocaman'la başarı hayal değil şeklinde birçok şekilde insanlar görüşlerini ifade ediyorlar ama tabii Sayın Aykut Kocaman biraz kırgın, onu da biliyoruz. Yani en azından bu süre içinde, yani 10 yıla yaklaşan bir süre içinde hiç kapısının çalınması ve adının telaffuz edilmemesi konusunda biraz sitemkar. Oysa tabii ki 3 Temmuz'da gösterdiği dirayet ve teknik adamlığın dışında Fenerbahçe camiasına yaptığı liderlik çok çok önemli. Aynı şekilde kaptan olarak o zaman oyuncuydu biliyorsunuz. Volkan Demirel'in de orada gösterdiği dirayeti ve liderlik vasfını da bir kenara atamayız. Ki Sayın Volkan Demirel de ne dedi? Ben hiç kimsenin yanında çalışmam, ikinci adam olmam ama Aykut Kocaman gelirse Aykut Hoca'nın yanında severek çalışırım dedi. Çünkü onlar bir abi kardeş ilişkileri var. Bunun yanı sıra bir camianın evladı olma özellikleri var. Öyle bir misyonları var. Dolayısıyla Aykut Kocaman gelirse, yardımcılarına da Volkan Demirel gelirse çok farklı bir ikili olarak bence Fenerbahçe önemli hizmetler yaparlar ama bir yandan da başka kanallardan edindiğim izlenim Ali Koç yönetiminin Sayın Aykut Kocaman'a yönelik bir hamle yapmayacağı şeklinde. Çünkü biliyorsunuz Mourinho hamlesini Sayın Aziz Yıldırım etkisiyle avucunun içine aldı. Seçimi kazanmak için biliyorsunuz ilk bunu telaffuz eden Sayın Aziz Yıldırım olmuştu. Mourinho'yu getireceğim eğer seçilirsem demişti. Onun ardından 2-3 gün sonra da yönetim Mourinho ile anlaşmıştı. Yani Aziz Yıldırım'ın pimi çekip el bombasını <laughs> ellerine verdi şeklinde yorumlandı bu tabii birçok cephede. Dolayısıyla da böyle görüldü. Böyle görülünce de şimdi Aykut Kocaman'ın tabii ki Sayın Ali Koç da bir takım nedenlerden ötürü ters düşmesinden sonra Sayın Aziz Yıldırım'la yakınlaştığını biliyoruz. Bu nedenle de yeniden bir Aziz Yıldırım hamlesi bu olabilir kaygısını taşıdığını da anlayabiliyorum aslında. Aslında Aykut Kocaman öyle bir zihniyette bir insan değildir. Hayatımda tanıdığım en karakterli, en dürüst, en temiz ahlaklı, en güvenilebilecek isim kim dersem futbol camiasında birinci sıraya direkt Aykut Kocaman'ı koyarım ve dolayısıyla da tereddütsüz ben olsam Aykut Kocaman'ı getiririm ve %100 başarı bu kadroyla, hele ki ne yokluklarla ne kadrolarla çalıştı Sayın Aykut Kocaman, hatırlayalım. Yani Alper Patuk'un santrafor oynadığını, Ahmet vardı altyapıdan çıkan, onun santrafor oynadığını, o yokluklar içinde Benfica karşısına çıktıklarını ve sakatlıklar, yokluklar içinde kadroyu yine de başarıdan başarıya koşturduğunu unutmayalım. Dolayısıyla da iyi bir kadroda çok daha başarılı olabileceğini tahmin ediyorum. O yüzden de ben Aykut Kocaman hamlesinin Fenerbahçe'ye çok şeyler kazandıracağını tahmin ediyorum. Ama yine de Çok özür dilerim. Burada gevezelik yapan birileri olduğu zaman dayanamıyorum. Onu hemen atalım. Ama ben Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un Aykut Kocaman'a gideceğini hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla da yerli isimler arasında İsmail Kartal uzak ara önde gözüküyor şu an için. Dördüncü defa gelmesi bir teknik adamın iyi mi kötü mü bilemiyorum. Artı yönleri var tabii, camiayı tanıması, Fenerbahçe'yi her zaman perspektifinin içinde bulundurması, çok yakın izlemesi. Bunlar artıları, daha önce deneyimleri ve taraftarın ona güven duyması. Bu da bir artı. Yeniden gelirse bence kaldığı yerden devam edecek izlenimi, kaldığı yerden devam edecek duygusu çok çok önemli ve kayda değer tabii ki. Ama dördüncü defa geldiğine göre çok büyük meziyetleri olan bir teknik adam olmalı ki dört defa gelmeli. Şu ana kadar baktığın zaman geçmişte tabii başarıları oldu. Her gelen teknik adamın iyi yönleri de kötü yönleri de oldu ama İsmail Hoca'nın yani onun da elinde çok fazla iyi kadrolar olmadı. Kabul etmemiz gerekir ki muhteşem takımları yönetmedi. Şu an Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten muhteşeme çok yakın. Yani inanılmaz bir kadro var ellerinde. Kaleciyi de dahil edersek ki Ederson da gelmek üzere. Yani Ederson'uyla, Kerem Aktürkoğlu'yla, Asensio'suyla, Semedo'suyla, Jhon Duran'ıyla baktığın zaman müthiş bir kadrosu var. Skriniar'iyle, Alvarez'iyle, Nene'siyle baktığın zaman müthiş, Archie Brown'uyla, En-Nesyri'siyle gerçekten çok önemli bir kadro yapısı var Fenerbahçe'de. Nitekim Zeki Murat Göle ile çıktığı maçı da çok rahat kazandı. İlk devre 3-0 yakaladı. Yani daha da artabilirdi ama tabii burada şunu sorgulamak lazım. Yani Zeki Murat Göle tabii ki Fenerbahçe'de uzun yıllardır kalıyor. 12 tane teknik adamla birlikte çalışmış. Ama arkadaşlar baktığınız zaman Zeki Murat Göle hiçbir zaman ikinci adam dahi olmadı. Üçüncü, dördüncü adam noktasında. Pro lisansı vardı, her zaman kadroda tutuluyor. Bir ihtiyaç duyulursa her zaman öne çıkıp takıma en azından birkaç haftalığına götüren bir isim. O yüzden de pro lisansı nedeniyle Fenerbahçe'de camiada her zaman barınmayı bildi. Ama şimdi şöyle değerlendirebilirim ben. Bugün bir radyoya bağlandım. Orada da aynı yorum yaptım. Burada tekrara düşer gibi olacağım ama yani araba kullanmayı yeni yeni öğrenen birinin altına Ferrari verdiğinizi düşünün. Ve bu Ferrari ile de bas diyorsunuz adama. Bas. Bas gaza. Mutlaka kaza yapabilir. O yüzden en azından onun tedirginliğini çok atak bir araba altına verildiği zaman bir kaza yapabilme duygusunu yaşama ihtimalinden ötürü ikinci yarıda frene bastırdı takımı. Gerek sakatlıklar olmasın, gerek takım oyunu olarak baktığın zaman diğer oyunculara da küskünlük yaratmasın diye onlara da şans vermek istedi. Çabuk çabuk değişiklikler yaptı ve el frenini çekerek 3-0'ı korumaya gayret etti. Livakovic'in bir hatası olmasaydı eğer o gol de yenmezdi. Maçta 3-0 biterdi en minimum skorla. Ama çok kötü bir takım Gençler Birliği, bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe çok rahat maçı kazandı. Deplasman galibiyeti hanesine ilk galibiyetini ekledi. Ama şimdi Gelecek teknik adam bu milli arada takımla tanışacak. Belki birkaç antrenman yapacak. Tabii milli takımda Fenerbahçeli futbolcuların birçoğu o nedenle az takımla çalışamayacak. Elinde bulunan oyuncularla çalışacak. Milli takımdan oyuncuların dönmesini bekleyecek. Ondan sonraki hafta 2-3 günde olsa tam kadro antrenman yapacak. Onun ardından ilk maçına çıkacak. Dolayısıyla şimdi yabancı bir teknik adam olarak Roger Smith'in geldiğini düşünelim veya Terzic'in geldiğini düşünelim. Onun da dezavantajları olacak. Çünkü takımı tanıma süreci her ne kadar izlemiş olsa bile maçlarını maç maç muhakkak suretle takımı, dokusunu, yapısını, sistemleri tek tek analiz etme anlamında oldukça sıkışık bir trafik önüne çıkmış olacak ve o da bir yerli teknik adamdan daha işini zorlaştıracak. O yüzden de bir yerli teknik adam zaten ligimizde uzun yıllardır bir yerli teknik adamların başarısını görüyoruz, gözlemliyoruz. Bunun tabii nedenleri saymakla bitmez. Bir kere ligimizi tanıyor olmaları, yönetimlerle çok uyumlu içinde çalışmaları, zaten yarın gelme dediğin zaman hepsi de gidecek durumda oluyorlar. Yani ki İsmail Kartal da bunu defalarca yaşadı. Diğer teknik adamlarda da öyle. Yani şimdi Okan Buruk Galatasaray'ı başarıdan başarıya koşturuyor ama işler bir sarpa sarsa yarın gelme yerine şu geliyor dense hemen arkasını dönüp kapıyı kapatıp çıkacak bir teknik adam profilinde. Çünkü yerli teknik adamlar taraftarla ters düşmek istemezler. Camianın evlatları olan teknik adamlar yarın tekrar buralara gelmeyi düşünecekleri için hiçbir zaman bir gerilim yaşamadan bir ayrılık içine düşebilirler. İşte gördünüz Mourinho'yu neler yaşattı Fenerbahçe'ye. Aldığı bütün rakamlar bugün yani kazanıp cebine koyduğu paralar 40 milyon euro civarında bir paraya tekabül ediyor. Yani Fenerbahçe'de geldiğinden gidene kadar her şey dahil 40 milyon euro para elde ettiği biliniyor. Dolayısıyla bu da çok büyük bir rakam. Yani bizim gibi ülke için gerçekten dar gelirli ailelerin çok büyük çoğunlukta olduğu ve bunların da birçoğunun futbol sevdalısı olduğu bir ülkede 40 milyon euro gerçekten çok çok büyük rakamlar. O yüzden <clears throat> yani önemli bir teknik adam da olsa yabancı teknik adamlar son yıllarda başarılı olamıyorlar. İşte bunun Vitor Pereira'da gördük son dönemde. Bunun yanı sıra Jesus'ta gördük. Bunun yanı sıra Mourinho'da gördük. Dolayısıyla da şimdi artık belki yönetim yabancı teknik adam yerine yerli teknik adam kartını oynamaya daha yakın şekilde gözüküyor. Ama Fenerbahçe'nin kadro yapısı gerçekten muhteşem. Dolayısıyla Fenerbahçe bu sene bence Süper Lig'de başarılı olabilecek bir kadroya sahip. Her kim gelirse gelsin eline çok güçlü bir kadro verilmiş olacak. Bu da çok önemli bir avantaj. Baktığın zaman kaleciden tutun gol noktasına kadar bütün isimler marka ve hepsi mali değeri yüksek, Avrupa'da tanınan ve başarılı olan isimler. Yani eksiksiz bir kadro neredeyse.
Belki yani Allah korusun bir sakatlık şu bu olursa ilk yarıda yapılacak, devre arasında yapılacak takviyeler belki gerekebilir. Onun dışında bu kadro 2 yıl boyunca Fenerbahçe'yi rahatlıkla başarıdan başarıya taşır. O yüzden de bence Fenerbahçe'nin bu sene ligde şampiyonluğun en kuvvetli adaylarından biri olduğunu gerçeğini kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli maçlar oynayacak. 8 takımla, 8 güçlü takımla kırıcı maçlar oynayacak. O yüzden de Galatasaray'ın buralarda yıpranıp ligde başarısız olma ihtimali söz konusu. Çünkü bu filmi daha önce gördük. Beşiktaş biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde namağlup yukarıya çıkamamıştı ama orada gösterdiği başarıyı Süper Lig'de gösterememişti ki muhteşem bir pepeli kadro vardı. Buna rağmen ligde çok kötü bir sezon yaşadı Sayın Şenol Güneş'le birlikte. O yüzden bence Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı rakiplerle kırıcı bir sezon geçirirse, zorlu bir maç trafiği geçirirse bu lige olumsuz yansıyabilir. Fenerbahçe'nin işi daha kolay. Avrupa Ligi netice itibariyle daha zayıf takımlardan kurulu bir lig. O yüzden de bence Fenerbahçe bu sene aradığı seneyi, şampiyonluğa çok yaklaşabileceği seneyi yaşayabilir arkadaşlar. Beşiktaş'ı dün seyrettik. Son derece kötü bir kadro yapısına sahip. Bu akşam Çerni geliyormuş. Onun gelmesiyle birlikte belki kanat problemlerinden arınabilir. Belki sistem değiştirecek Sergen Yalçın. O da çok geçe kalmadan bu milli ara hem Fenerbahçe'nin teknik direktörünü seçme konusunda hem de Beşiktaş'ta da Sergen Yalçın'ın takımı biraz olsun daha iyi tanıma, analiz etme, birlikte zaman geçirme ve yeni bir kadro, yeni bir sistem oluşturma anlamında elini güçlendirecek diye düşünüyorum Sergen Yalçın'ın. O yüzden iki takıma çok yarayacak diye düşünüyorum. Fakat ben Beşiktaş'ın yine de çok önemli bir silkiniş içine girmezse dün akşamki maçı seyrettikten sonra hatlar arasındaki kopukluğuyla, oyuncuların tamamının suratının asık olmasıyla, bir mutsuzluk rüzgarının esmesiyle şampiyonluk yarışının içinde olma ihtimalini zayıf görüyorum ama Sergen Yalçın faktörü nereye kadar geçerli olabilir, nereye kadar etkili olabilir bilemiyorum ama şöyle Fenerbahçe'yi tek tek baktığımız zaman kalede Ederson olacak, sağ bek Semedo olacak, sol bek Archie Brown olacak, stoperlerde Skriniar olacak, Çağlar olacak, Oosterwolde olacak, değişimli dönüşümlü oynayacaklar rakibe göre. İsmail Yüksek var, aynı şekilde Nene var, Alvarez var, önlerinde Asansio olacak, Keremaktürkoğlu olacak, En-Nesyri var, Jhon Duran sakatlıktan dönecek. Yani gerçekten muhteşem bir kadrosu var arkadaşlar. Yani İrfan Can Kahveci var, daha aklımıza gelmeyen Oğuz Aydın var. Bunlar hep önemli isimler. Türkiye'nin Türk milli takımında da değer gören isimler. Dolayısıyla her şeyden önce Kerem Aktürkoğlu'nun gelmesiyle birlikte taktik anlayışı Fenerbahçe'nin tamamen değişecek ve hücuma yönelik çok daha etkili bir takım haline bürünecek. Bu nedenle Fenerbahçe'nin ben bu sene şampiyonluk yolunda en kuvvetli takımlardan biri olduğunu düşünüyorum. Teknik adam konusuna tekrar dönecek olursak, yabancı olursa herkes gibi belki diyeceksiniz ki bunu zaten 10 kişiden dinledik şu ana kadar ama farklı bir şey söyleyemeyeceğim. Roger Schmidt'le Terzic'in adı konuşuluyor. Fenerbahçe yönetimi Devin Özek'ten ötürü Roger Schmidt'i tabii ki ön planda tutuyor yabancı olursa. Yerli olursa da Fenerbahçe'nin evladı olan, yakından tanınan isimler var. Orada İsmail Kartal ismi bir adım önde gözüküyor. Ama ben yine de Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'ye en yararlı olacak isim olduğunu düşünenlerdenim. Eğer böyle bir atak yaparsa Sayın Başkan Ali Koç seçimden önce oy patlaması yapar. Çünkü bence Aykut Kocaman'ın orada olmasıyla birlikte, takımın başında olmasıyla birlikte oy katkısı da çok fazla gelecektir. O yüzden de yanında da Volkandemirel gibi bir yardımcısının olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten Sayın Volkandemirel de bunu açıkça belirtti. Hal böyle olunca Aykut Kocaman Volkandemirel ikilisinin çok önemli işlere imza atabileceğini, Fenerbahçe'yi bu badireden çıkartıp şampiyonluk yolunda, hatta önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde de önemli noktalara getirebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu önemli kadro önümüzdeki yıl bir iki takviye ile birlikte hem daha oturmuş olacak, hem teknik adam takımını daha iyi tanımış olacak, çok daha başarılı olacaktır. Bence Sayın Ali Koç ve yönetiminin böyle bir hamleyi, böyle bir dokunuşu yapıp Aykut Kocaman'ı getirmeleri halinde çok önemli bir işe, çok önemli bir dokunuşa imza atacaklarını düşünüyorum. O yüzden de bence en doğru seçim Aykut Kocaman olur diye düşünüyorum ama eğer şu ana kadar Aykut Kocaman'a da, Sayın Aykut Kocaman'a da gitmedikleri gerçeği var. Ama tabii bu gitmeyecekleri anlamına gelmez. Bunlar hep yönetimde tartışılıyor. Her ne kadar İsmail Kartal ismi öne çıktığı şeklinde yorumlanıyorsa da ben hala bir açık kapı olduğunu ve birçok aklı selim insanın, en azından Fenerbahçe'nin kanaat önderlerinin birçoğunun Aykut Kocaman'ın kapısının çalınması gerektiği konusunda görüş belirttiğini biliyorum ve böyle bir ihtimalin hiç de yabana atılmayacak ve küçümsenmeyecek bir alternatif olduğunu düşünüyorum. İnşallah Sayın Başkan Ali Koç Aykut Kocaman'a gider ve Fenerbahçe'nin başına Aykut Kocaman gelir ve Fenerbahçe bu sene şampiyonluğu yaşar. Fenerbahçe camiasının gazı gider. Daha mutluluk rüzgarları esmeye başlar. Çünkü yani bakın Trabzonspor şampiyon oldu ve kentte bir mutluluk rüzgarları esti. O savaş alanı gibi olan, her maç gerilim yaratan Trabzon taraftarı ne kadar sakinleşti ve bu şampiyonluğun lezzeti son 2 sene olamasa da hala 3 sene pardon olamasa da hala lezzeti taraftarlarının damağında. Fatih Tekke'yle de Bu sene çok başarılı olacaklarını tahmin ediyorum. Daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Samsunspor ve Göztepe'nin de bu ligin önemli takımlarından biri olduğunu düşünüyorum ve bu sene başarılı olacağını tahmin ediyorum. Bunun yanı sıra tabii lig yarışının Galatasaray ile Fenerbahçe arasında geçme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Beşiktaş Sergen Yalçın faktörüyle ve bu Çerne'yi transferi belki iki daha dokunuş yapılacak takıma. Onlar da bir atak yapıp öne çıkma ihtimalleri tabii ki olabilir ama Fenerbahçe'nin burada teknik adam seçiminin çok çok hayati bir önem taşıdığının lütfen farkında olun ve çok önemli olduğunu bu gerçeği kabul edelim arkadaşlar. Yine söylemeyi unuttum. Eğer takip eden hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hala 5000'e ulaşamadık. Çok geç açtığımız için kanalı, çok bebek kanalımız. O yüzden de insanlar birkaç yere birden abone olduğu için yeni noktaya abone olmak için daha temkinli ve ihtiyatlı davranıyorlar. Ama bir dokunuşla abone olup bizi mutlu edebilirsiniz. Abone olmanızı heyecanla ve mutlulukla bekliyoruz arkadaşlar. Abone olan da olmayan da sağ olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bugün haftanın birinci günü. İnşallah bütün hafta hepinize sağlık, mutluluk, hepinize ve tüm ailenize sağlık, mutluluk ve güzel günler getirir. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.